İyi akşamlar dostlar. iki Nisan iki bin yirmi beş endekste durumumuz nesil ve diğer endekslere bakalım arkadaşlar. Bakın BIST yüz endeksi yüzde bir nokta kırk bir ekside kapattı. BIST elli daha fazla kan kaybetti. BIST otuz da arkadaşlar daha daha fazla kan kaybetti gözüküyor. Baktığımız zaman bakın arkadaşlar, BIST yüz dışındaki tüm endekse baktığımız zaman bakın tüm endeksten yaklaşık beş yüz küsür tane altı yüze yakın hisseden BIST yüzdeki en baba hisseleri çıkardığımız zaman sıfır nokta elli dokuz artıda bakın bugün birçok kişi birçok hissede artıyı duygusunu yaşamış ki zaten tavanlara baktığımız zaman bugün yirmi beş tane tavan hissemiz var gözüküyor, onu da belirtmekte fayda var. Peki buradan hemen şöyle bakalım endekslerde genel durum nedir ne değildir diyor. Şöyle hangi endeksler daha çok fırlamış hep beraber şöyle bir kontrol ettiğimizde arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla en yükselen endeks spor hisseleri yüzde dört virgül yetmiş dört ki bunun başında Fenerbahçe ve Beşiktaş arkadaşlar aldırdı götürdü hisseleri. Bayağı bir yüksek çıktı arkadaşlar, yüzde dört virgül yetmiş dört maşallah diyelim. Arkasından gördüğümüz kadarıyla Orman Kağıt bir virgül kırk altı artıda gözüküyor aşağıda ve bir virgül altmış dört de arkadaşlar bilişim sektörü. Onun üstüne baktığımız zaman da KOBİ ve sanayide bir virgül sıfır yedi olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun bakalım, yarın hep beraber göreceğiz nedir ne değildir diye, ama dediğimiz gibi yan tahtalarda ciddi bir e, artış var BIST yüz, BIST otuz ve BIST elliye göre. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.